Canım ablam, ilk önce seni çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Bundan birkaç ay önce o kadar kötü bir halim, o kadar kötü bir durumdaydım ki üstümde ağır bir musallatlar vardı. O kadar çaresiz, o kadar bitkin, artık hayata küsmüştüm ki. Sonra YouTube'da Aybeniz hocamı gördüm. Ablam bana Rabbimin bir vesilesi ve de armağanı olmuştu. Ve ablamdan randevu alarak Aybeniz ablamla iletişime geçtim. Ve bana bakımda her şeyi anlattı. Hayatta yaşayabilmem için bana bir umut oldu. Her zaman yanındayım dedi ve senin hayatını yoluna koyacağıma söz veriyorum dedi. Ve ben ablamın bu lafına karşı hayata bir kez daha sarıldım. Ve ben hayatıma güzel bir şekilde ilerliyorum. Yaşama hevesim geldi, sabrım geldi ve ben Allah'ımın huzuruna gelerek 5 vakit namazımı kılar oldum. Çünkü ben Rabbimden hiçbir zaman umudumu kesmedim. Ablam bu kadar ilerleyip de iyi olmam hepsi senin sayende. O kadar kötü bir hastaydım ki anlatamam. Her gün isyan etmek ve ölümü bile göze almıştım. Ama Allah'ıma şükürler olsun ki ablamla tanıştım. Ablam benim elimden tuttu. İyi ki de tanımışım. Ben ablamın hakkını ödeyemem. Ablam tırnağına zarar gelse içim yanar, içim sızlar. Çünkü bu hayatımı ablama borçluyum. Beni iyileştirdiği için seni çok seviyorum abla.